Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Doktor Games kanalı Clash of Clans şok yaşıyorum. Ya benim depom dolu, yine böyle bir şeyle karşılaştık. Neyse başlıyoruz arkadaşlar. O boş. Doldu ya, depolar hepsi doldu abi. Olamaz böyle bir şey. <laughs> Nasıl ya, ilk şeyde yani ilk bulduğum kişi böyle olmaz. Allah Allah. Bir de bonus da veriyor. <laughs> Sinir bozucu. Baksana bir de hiçbir şey yok. Şimdi parayla bunu alacağım. Bu da yetmeyecek. Parayla onu alırsam bir tane daha verecek. Vay. Parayla almak istemiyorum çünkü çok gerideyim. Anlamadım ki. Nasıl yapsam? Şimdi nerede? beş saat bunu beklemem gerekiyor. Burada neler var? Burada da bir sürü ödül var. Bak bunu da verdi. iki adet eğitim iksiri. Ne yapacağım eğitim iksirini şimdi ya? Burada ne var? Pardon. Hazinede iki yüz on altı bin de burada var. Ne yapsam bilemedim. İşte o yüzden saldırmıyorum kimseye abi. Saldıramıyorum ki. Baksana depo doldu hemen. Allah Allah. iki saat sonra o bitecek de. Yok böyle bir şey abi. Yok. Şoka girdim resmen. Neyse.
Başka bir şey yapamıyorum ki. Bak diğer tarafta da neden yapamıyorsun diyeceksiniz. Burada da burada da zaten saldıramam. Saldırırsam bunu da alacağım. İlk çift ödül alacağım. Bir sürü ödül alacağım. doksan de burada da depo dolu. Depo çok önemli arkadaşlar. Depoyu önemseyin yani. Depom şu an dolu olsaydı var ya, oyun bitmişti yani. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şu inşaat paketi tamam. Evet, bu saldırıyı da <laughs> benimle beraber izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.